Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere ekspertiz firmalarında güvensizlik haddini fazlasıyla aştı. Birbirlerinin raporlarını ifşa etmesi, birbirlerine laf söylemesi, o benden iyi usta, o benden kötü usta, ben daha iyi bakarım. Birbirlerinizden, ekmeğinizden bu kadar oynamayı o kadar çok seviyorsunuz ki yani müşteri kime inanacağını bile bilmiyor. Kıymetli arkadaşlar, bugün kurumsal firmadan şaşmayacaksınız. Kurumsal firma kesinlikle size bir güven unsuru sağlıyor. Yaptığı işçilik dahi olmak üzere yapılan bir hatayı firma tarafından kesinlikle kurumsal firma karşılıyor. Kıymetli arkadaşlar, T S hiçbir zaman iş yapmaz. Ruhsat dükkanı ruhsatı iş yapmaz. Tamamıyla içerideki usta sizi rezil de edebiliyor, vezir de edebiliyor. Kıymetli arkadaşlar, dedim ya başında da kurumsal firmadan şaşmayacaksınız. Gittiğiniz yerin ustanın güvenilirliğini bir kere gittiğinde ikinciye zaten tercih ediyorsunuz. Memnun kaldığınızda zaten gideceksinizdir oraya. Şimdiden sizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı tatiller.